Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Haluk Levent'in en son çıkan haberlerinden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haluk Levent deprem, depremzede çiftin davullu zurnalı düğününe katıldığı söz verdiği gibi sanatçı ve Ahbap Derneği'nin kurucusu olan Haluk Levent depremden beri gönüllü çalışmalar yaptığı Hatay'da bir çiftin düğününe düğününden video paylaştı. Çifte telli oynayan Haluk Levent, belki altı aydır ilk kez eğlendik Hatay'da ifadelerinde bulundu. Haluk Levent, Antakya'da depremzede Ahmet ve Funda Öztürk çiftinin düğününe katılarak mutluluğuna ortak oldu. Çifte telli oynamayı da ihmal etmedi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yapan Haluk Levent şu ifadelerde bulundu. Ahmet ve Funda on üç Şubat'ta evleneceklerdi. Deprem oldu. Hem ailelerinin evi hem de oturacakları ev yıkıldı. Yakınlarından da kayıpları oldu. Konteyner ve eşya ayarlamıştık. Düğünlerinde çifte telli oynama sözüm vardı. Az önce oradaydım. Belki altı aydır ilk kez eğlendik Hatay'da diyerek mutlu çiftin mutluluklarına ortak oldu. Haluk Levent'in bu hareketi de e, sevenleri tarafından da takdir topladı. E, Hatay'daki depremzedeleri unutmamasıyla da gönüllere taht kurdu. Haluk Levent hakkında bilgiler verdik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere.